Sayın Başbakan arabasıyla miting alanını terk ederken biz de balkondaydık.
Hı hı. Hı hı.
Eşim de öyle el hareketiyle ne işin var İzmir'de gibi bir, yani öyle bir herhangi bir hakaretvari bir şey değil. O arada tabii ki başbakanla göz göze gelindi. O da balkonda ikinci, üçüncü kat olduğu için
Hı hı.
böyle bir göz gözeden sonra böyle bir protestovari olarak kabul etti herhalde el hareketini. Öyle bir kesinlikle hakaretvari veya ahlaki herhangi bir şey yoktu. Sözlü bir şey yoktu. Çünkü zaten kalabalık, gürültü. Otobüsünü durdurdu. Ondan sonra yanda yürüyen büyük bir ihtimalle Başbakanlık korumaları işaret ederek daireyi gösterdi. 3 dakika sonra içeriye 4 tane 5 tane sivil giyimli büyük bir ihtimalle Başbakanlık koruması olan kişiler girdiler. Bizi almak istediler. Çekiştirdiler. Hiç öyle sorgusuz sualsiz. Ondan sonra başbakan otobüsünde bekliyor. İşte özür dileyeceksiniz. Biz özür dileyecek bir hareket yapmadık dedik. Gayet, gayet şey. Bu arada ben arka plandaydım. Tekrardan görüşme yaptılar tahmin ediyorum. Ondan sonra eşimi aldılar, götürdüler. Ben de gerekli avukatlarımızı arayarak, gerekli baro nezdinde müracaat ederek girişimde bulundum.
Ne suçlamasına getirdiler şimdi karakola?
Karakola başbakana hakaret suçlaması herhalde büyük bir ihtimalle. Ben hukukçu değilim, bilemiyorum ama yani.
Eşinizin dışında başka kimse var mı?
Hayır, ben bilmiyorum.
Hı hı. E ne olacak bu süreç, ne olacak mı?
Bilemiyorum, şu anda ifadesi alınacak herhalde. Ondan sonra herhalde savcılık ne karar verirse olacak.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Şu an Haberleri alayım. Başbakan'a hakaret.